Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a oy verin. Ekmeleddin Bey'e oy vermeyin de. Bence değil yani hayatta olan insanlar kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, dünyanın dört bir yanına dağılmış, dağılmış insanlarıyla, imkan olsa mezardakilerini bile kaldırarak o referandumda evet oyu kullandırmak lazım. Mezardakiler bile kalksın. Ben zannediyorum kalkarlar da. Ben zannediyorum ruhları koşar da.
Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadınız. O üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadık. Okullar için yer istedi, verdik.
Bu hasret niye? Bu gurbet niye? Allah sağlık, sıhhat, afiyetler versin de.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür.
Örneğin poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Bu seti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarı'nda başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Dört bir yanından, okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi de kutluyorum.
Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi, değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a oy verin. Ekmeleddin Bey'e oy vermeyin de.